Yerde falan olabilir. Özellikle G T A dört.
Aha.
Çok iyisin. Var orada bir tane daha.
Aha.
Helal.
Aha. <laughs> Ne oluyor lan?
Ebesinin.
What the fuck? <laughs> Oğlum şaka mı ama? Bokunu çıkarmayalım yani bence de.
Abi yok böyle bir şey ya. Yok abi. Ben şimdi aldım.
Bu orospu çocuğu hile anasını s**.
Çok iyi ya.
Beni izle, beni izle. Bak bak kameradan izle, kameradan Tarık beni izle.
Onu izliyor değil zaten. Oğlum adam geldi. Bak vuramayacaksın onu eminim. Sen heyecanlanınca vuramıyorsun.
Allah!
Tamam. Al onu.
Oğlum her yerdeler lan.
Efe yapma kanka.
Kanka mermi bitti.
Arkamdan da geliyor ha. Çok iyisin. Müthişsin abi.
Ay yavrum vay.
Dışın volümünü a... Niye atıyorsun birader beni?
Kanka bilmem ki. <laughs>
Lan oğlum, oğlum geç kaldım ama geldim.
Lan oğlum nereye gittin lan?
Vurdum da. Kanka.
Lan.
O ne lan? Tarık?
Ne bileyim anlamadım ki.
<laughs> O neydi lan?
Ben
Başlayacak çocuğu. Gel lan buraya.
Mert bu ele alamaz.
ya sikeyim yapacağım işi sikeyim. Çok iyi. Hadi götünü ısırayım hadi.
Oh.
Oğlum Tarık sen daha kötüsün la.
Adam silah attı adamın kafasına.
Tarık.
Short bende.
O A W P.
Anam hayır.
Oğlum ateşin içine niye
Nine nine.
Allah!
koşuyorsun?
Cehennem.
Oğlum bana ne oldu lan? Adam gördü.
Adama ne oldu harbiden?
Adam niye zıpladı öyle?
Adam niye sekti beyler şey gibi, top gibi?
Cehennemi yaşattı kanka adam.
Siktim de onu.
Tarık duvara sık lan.
Kanka ne işe yarayacak duvara sıktım? Elindeki silaha bak, gözünü seveyim ya. Yerimi belli ettik ya.
Sen yer, orada olduğunu bir cümle alem biliyordu zaten.
Buradayım lan ben. Buradayım lan. Buradayım buradayım.
Durdular kanka seni.
Hop alt telefon kayıt.
Bir tane piç kurusu vardı. Onu banlayabiliyor muyuz kanka ya? Allah.
Zoom Zoom T V. Neyse birini aldı en azından.
Oğlum kafanı...
Birini de al lan.
Ha, kanka pardon özür dilerim.
Ananı!
Allah.
Ne oldu lan?
Korku filmi al.
Ya ne yap?
Kankam çok korktum.
Bu kadar diyeceğim yok ya.
Oğlum harbi korku filmi gibi var.
Bırakın lan beni.
Kanka.
<laughs> Altıma sıçtım o.
Bir şey diyeyim mi? O elin titredi, o çok komikti ya.
Al telefon kayıt.
Ya var ya gene.
Çocuğu.
Ya.
Ya deli olacağım şimdi ya.
<laughs>
Ya abi gör.
Tarık kendini sikiyor herhalde orada.
Çıldıracağım ya.
Sakin ol.
<laughs> Sakin ol oğlum harbiden.
Anne elime dokunma gözüm.
Anne elini.
Ya oğlum.
Senin ben var ya ananı. At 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 at.
At şunu, at şunu, şunu.
Yemin ederim elime dok. Anne ateş ediyorum adam.
At şunu, şunu at. Yes please yes.
Anne ne dondurması? Ya götürme de ya.
<laughs> Dondurma uğruna gittim hocam.
Maç gitti lan dondur. Senin var ya. Yedirteceğim ben sana dondurmayı gel. Yes.
Son, sonuncu paper'da. Değil. Gelmiş. Ana.
Öyle.
Çok korktum lan.
Gir gir gir. Şey var, Deagle var sadece. Git tarayarak gir.
Burak gir, Burak gir. Oo! Oo!
Ne oldu lan?
Karbon attım sağ üstte bak.
Şu adam bir vurun artık ha.
Helal lan Efe. Aldın oyna.
Tarık P doksanı var biliyor musun?
Kes lan.
Mal.
İşte bu.
Ama Tarık'tan harika bir <laughs> ama
Neyse deli ve ait aldım ya bana yeter.
Allah'ım bunu görmemiş. Bunu, bunu görmemiş olmayı diliyorum.
P doksanı gibi yemin ederim. Adam bombayı ölüyor ya.
Bak.
Lan kör oldum. Tarık.
Kör oldu biri.
Hmm.
Burak kanka kör oldum Burak.
Senin Allah belanı versin senin ya.
<laughs>
Körken beni vurdu ya.
Tamam diyeyim bari.
Ya sana hep iki verip atacağım.
<laughs>
Seme.
Abi çıldırıyorum.
Adam bombayı ölüyor ya.